Selamlar. Yaklaşık üç ay olmuş. üç aydır YouTube'a içerik atmamışım. Çok üzüldüm. <laughs> Ciddi ciddi anlamda üzüldüm çünkü hani YouTube biliyorsunuz benim için bir, nasıl diyeyim, terapi gibi. Hani e, bu videoları yaparken o kadar keyif alıyorum ki e, özellikle sizlere bir şey katabildiğimi bildikten sonra çok daha fazla mutlu oluyorum. E, tabii ki kendi günlük yaşantımı falan paylaştığım da oluyor ama çok konuyu dağıtmadan bunları sonra özellikle katıl bölümünden konuşuyor olacağız. Reklam gibi oldu ama orada biraz daha samimi videolar paylaşıyorum, bilginiz olsun. Şimdi sizlere yaklaşık Şubat ayının sonunda çekmiş olduğum bir videoyu göstereceğim. Göstereceğim derken aslında bu video bir arama kurtarma ekibi, S A R arama kurtarma ekibinin tatbikatının videosuydu. Yani ben bu işi gönüllü olarak yaptım. Çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum, artı benim kendi e, grafikerim diyebilirim. Şu an bulunduğum stüdyoda benimle ona ait. E, arama kurtarma ekibinde gönüllü olarak çalışıyor ve sürekli tatbikatlar oluyor, işte bir şeyler oluyor. Ben de çekim kısmında, sosyal medya kısmında onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu süreçte ise E, bu dediğim tarihlerde bir tatbikat düzenlediler ve bu tatbikatta hani benim çekim yapıp yapamayacağımı sordular ama yaklaşık iki gün öncesinden sordukları için biz de hazırlık vesaire yapamadan direkt Lombard diye tatbikatın içine girdik. Görmüş olduğunuz görüntüleri zaten yaklaşık bir buçuk günde çektik. İlk gün zaten çok bir şey yapmadık. Sadece hazırlık kısmı birazcık oldu. İkinci günde de birazcık böyle aksiyon sahnelerini aldık. Şimdi günün birinden başlayacak olursak sizlere tek başınıza gittiğiniz bu tarz bir etkinlik olur, tatbikat olur, bir festival olur, bir e, yönetebileceğiniz insan grubu olur. Yani çekim yaptırmak isteyen olarak e, bu süreci nasıl yönetebileceğinizi, tek başınıza olsanız dahi bu süreçten nasıl güzel içerikler çıkartabileceğinizi sizlere gösteriyor olacağım. Çok fazla teknik bilgi vesaire değil, sizlere kullandığım lensi falan söyleyeceğim tabii ki ama birazcık daha süreci nasıl yönetebileceğiniz ve olayı nasıl hikayeleştirebileceğinizi size göstermeye çalışıyor olacağım. Şimdi ben de bu arada uzun zamandır izlememiştim videoyu. Buraya oturunca bir an gaza geldim şu anda. İlk videomuz bu olacak. Bundan sonra yaklaşık işte ne bileyim Sony'nin Z V Mark iki, Z V on Mark ikinin lansmanı oldu mesela. Oradan güzel videolarım var. İşte Turkey Filmmaker'ın yeni etkinliğinden geldik iki gün önce. Oradan güzel videolar var. Daha çok yaptığım ürün çekimleri vesaire. Bunların YouTube çekimlerini yaptım. Fakat editleme kısmına geçemedim. Şu video gibi. Yani bir konuşma yapmadan bu videoyu sizlerle paylaşmak zaten anlamsız olurdu. O nedenle bu konuşmayı da şu an bu yüzden yapıyorum. Şimdi ilk görüntülerden başlayacak olursak bu tatbikatta aslında yaklaşık doksan kişilik bir e, grubun Veteranlar değil, bir alt grubun işte ne bileyim beton delme vesaire gibi şeyleri öğrendiği bir tatbikat oldu. E biliyorsunuz arama kurtarma ekipleri gerçekten hem Türkiye'de hem dünyada hepimiz için çok değerli, çok önemli. Çünkü direkt insan hayatına etki edebilecek, onları psikolojik ve fiziksel manada hem hayatlarını kurtarabilecek hem de Allah korusun inşallah yaşamayız tabii ki ama herhangi bir deprem gibi, yangın, sel gibi doğal afetlerde bunlar birinci rolü oynuyorlar ve ben birinci dereceden şahit oldum. Bunlar direkt insan hayatını nasıl kurtarabileceklerini, o anki durumu nasıl daha iyi yönde yönlendirebileceklerini öğrenen arkadaşlar ve tamamen gönüllü arkadaşlar. O yüzden bütün arama kurtarma ekibinde çalışan bütün arkadaşlara gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi videoya gelecek olursak size böyle anlatırken arkadan da plan plan geçeceğim. Ondan sonra gene YouTube hesabımda videonun final halinde bulabilirsiniz. İlk görmüş olduğunuz görüntüye değil de aslında sese bakmanız gerekiyor. Şimdi bu sesi bir dinleyin.
Muğla Sararma Kurtarma.
Merkez üssü Denizli ili Pamukkale ilçesinde yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde.
Evet, dinlemiş olduğunuz ses böyle telsiz sesine dönüştürdüğümüz, biraz da aslında telefonla ses kaydını yaptığımız videonun ana temelini oluşturabilecek, onların kim olduğunu, ne yaptığını, nasıl davrandıklarını gösterebilecek bir ses teması olarak öncesinde ayarlanması gerekiyordu tabii ki ama ben ortama gider gitmez ne onların çekim hakkında bir bilgisi ne de benim onlar hakkında bir bilgim olduğu için e, bu süreçte benim planlama yapmam gerekiyordu. O yüzden ilk söyleyebileceğim madde sizin planlama yapmanız.
Şey almayacaksın.
Yok, sadece ses alıyoruz şu anda. Ee, şey, hani senin diyeceğin burada yazıyor zaten. Sen bir cümle ya bir paragraf okuyacaksın.
Hı.
Karşı taraf nasıl cevap verecek?
Ha, işte olay
Karşı tarafta
Tek bir cümle mi?
alındı anlaşıldı falan.
alın, aynen alındı, anlaşıldı.
Muğla Sararma Kurtarma konuşuluyor.
İvedi, ivedi bir şekilde ekiplerimi topluyorum.
İhbar alındı anlaşıldı.
üç iki bir kayıttayız.
Alo.
Muğla Sararma Kurtarma.
Sararma Kurtarma ekip lideri Böce.
Tamamdır, ihbar alındı anlaşıldı. Olay bölgesine ivedi bir şekilde intikal hazırlığı başlatıldı.
Burası okey değil mi? Şey, her şey okey. Tamam.
Güzel, aynen öyle.
Çünkü videonun başı bu şekilde olacak. Bu sesle olacak. Yani bu tarz bir işte tabii ki gidip standart çok klasik bir çekim yapıp güzel bir içerik ortaya çıkartabilirsiniz ama bunun daha güzelini yapabilmeniz için bir takım planlama yapmanız gerekiyor her zaman. Nereden çekeceğim, nasıl çekeceğim, nasıl kurgulayacağım, çekerken bile nasıl kurgulayacağınızı düşünmeniz gerekiyor. Hangi saatlerde, bunlar kim, ne yaparsak videoyu, kurguyu daha etkileyici bir hale getirebiliriz diye soruların cevaplarıyla bir planlama yapmanız gerekiyor. Ben o şekilde çalışmıyorum. Ben biraz daha böyle e, gelişi güzel çalışmayı seven biriyim. Bu çekimde de öyle oldu. Fakat daha önceki tecrübelerimden dolayı tabii ki biraz daha baharatını, tuzunu ekleyebildim. Bu arkadaşlar da kendi bütün istediklerini veya ben kendi bütün istediklerimi onlara yaptıramayacağım için, çünkü belirli bir politikaları var, izledikleri bir yol var. Yani İstenmeyen bir şey söyleyebiliriz, anlatabiliriz. Bu tabii ki direkten beni ve e, burada tatbikatta olan arkadaşları etkileyecek bir şeydir. O yüzden planlama yaparken bunlara tabii ki çok dikkat etmek gerekiyor. Kime planlama, ya kime bu çekimi yapıyoruz ve e, <laughs> yasal bazda da düşünmek lazım tabii ki. Her ne kadar gönüllü de olsanız yaptığınız işte e, kendinizi güvenceye almalısınız. Şimdi çekimden önce ben gittim, dedim ki ya arkadaşım bakın dümdüz bir video çekmeyeyim. Özellikle Ferhat'a, yakın arkadaşım olduğu için önce ona gidiyorum. Bir de Erdal abimiz var. Çok sevdiğim, daha önce de bakın şu, şu tarz videolarını çekmiştim. Yönlendirmiyor. Abi nasıl oluyorsa hep bir yirmi santim şu tarafa çekiyorsun. Kral Marmaris'te yaşayan güzel abilerimizden bir tanesidir. Kendisini de çok severim. Bunu niye söylüyorum bilmiyorum ama şu anda. Ee, Erdal abiyle Ferhat'a dedim ki abi dedim bakın bunu bu şekilde çekeriz okey. Ama neticesinde biz hani bunu hikayeleştiremeyiz. Sadece işte matkap vurduğunuzu, çekiç yaptığınızı vesairenizi. O nedenle dedim siz bir sanki tatbikata giderken bir doğal afet olmuş gibi gösterebilirsek eğer, belki bunu bir telsiz konuşmasıyla, işte yapmış olduğumuz bir hareketle vesairesiyle sonrasında biz bunu bir konuşmaya çevirdik tabii ki. Ses kaydı aldık telefonumuzdan ve sonrasında işte Premiere Pro'da bunu biz telsiz efektine dönüştürerek videonun başında en azından nereye, nasıl, neden gittiklerini anlatabildiğimiz bir ses konuşması oldu. Görüntünün başlarında zaten drone görüntüleri. Bunlar hyperlapse diye geçiyor. Ee, birazcık da hani doldurabilmek için, o sesin altında ne olduğunu gösterebilmek için e, bu sahneleri Air iki S ile aldım. Sonrasında zaten kendisi alıyor. Bunları direkt buraya ekleyebiliyorsunuz. Tatbikatın başında ve sonunda olan böyle ilginç, hani destek, yani aslında tatbikatta ne olduğunu da göstermemiz gerekiyor burada. O yüzden ağır çalışıldığını göstermek adına işte kullandığımız arkadaşımızı en başında göstermek istedim ki videoya girişi, yani video müziğimizin değiştiği sahnede e, güzel bir başlangıç olsun, en azından kim neyi izleyecek onu bilebilesin diye. Hani dedim ki madem böyle bir şey yaptık, bir konuşmamız var elimizde hali hazırda. E, bu süreci bu şekilde ilerleteceksek eğer bir modelimiz bazında bir çekim yapalım ve bu model hani bu telsiz ihbarı geldikten sonra evinde veya her nerede, her neredeyse hazırlanıp çıkma sahnelerini de almak istedim. O nedenle işte tatbikattan aralarından bir arkadaş, hani en boşta olanı seçmiştim o zaman. Bu arkadaşımın ismini hatırlamıyorum, çok özür dilerim. E, bu arkadaşımızla birlikte bu sahneleri almaya çalıştık. Bizim çal-, ça-, bu çekimleri ve tatbikatı yaptığımız yer gene Ferhat'ın yeri, Pavlonya diye bir yer. Çadırların ve tiny house'ların olduğu bir yer. O nedenle tiny house'un içinde de farklı bir inşaat çalışması vardı. Biz böyle çok ufak bir yere sığmak zorunda kaldık. E, arkadan ufak bir kırmızı ışık vermek istedim, sarının rengini belli etsin diye. Onun dışında bütün ekipman ve bütün kıyafetlerin tam olarak giymesi lazımdı ki e, olayı gösterebilelim diye. İşte telsiz konuşmasını alıyor veya bir mesaj geliyor. Ondan sonra çantasını vesairesini alıp e, arabasına binip olay yerine gidiyor. Buraya şey yapacağız. Uzan, uzan buraya sen. Ben eldeki telefonu alacağım.
Şuradan. Biraz bir ön tarafa yapabilirsen aynı şey.
Tamam. Böyle uzandım.
Süper, aynen. Buradan alıyorum abi. Sen arama geldiği zaman alıyorsun, hemen kulağına götürüyorsun. O sahneyi alıyorum. Sonra sen hani panikli bir şekilde buradan kalkıyorsun.
Çıkıyorum.
Aynen. Şu an plan bu. Telefonu kulağına koyabilirsin.
Ulan dedim deprem mi oldu ya?
Olur mu? Bir, iki, üç.
Efendim? Geliyorum.
Tamam, bu da olurdu. Bir kere daha alacağım bunu.
Efendim?
Çok hızlı yaptın abi. Şey, çok gerçekçi olmadı.
Pardon.
üç, iki, bir götür kulağına.
Efendim? Hemen çıkıyorum.
Kendimi gördüm. Sen orada bir dursana.
Diyeceğim.
üç.
Efendim? Hemen çıkıyorum.
Tamam. Bir tane daha alalım garanti olsun diye.
Tamam.
iki, bir. Kulağa gidelim telefon.
Efendim? Hemen çıkıyorum.
Tamam. Bir giyebilirsin. Giyebilirsin. Ee, iki, ne yaparsın sonra ceketi mi alırsın mesela?
Şey yapalım, ayakkabıyı giyeyim istersen.
Tamam. Sen ceketi al bence bak dediğim.
Hazır, çantam hazır da zaten, bunu biliyorum.
Tam çantayı zaten direkt çekeceksin. Bence ceketi al, ceketi giy, sonra malzemeleri koyalım. Ayakkabıyı giy. Yani ceket, ayakkabı, e, ha şey, bir dakika öyle almayacağım.
Tamam. Üst üst. Öyle çıkalım.
iki, bir alabilirsin. Tamam. Bu sefer ceketi giyeceğim. üç, iki, bir giy. Tamam, ben üç deyince elin oraya gitsin, öyle çekebileceğim bir şey olursa.
Şöyle yapayım. Şunları.
Elin orada durmasın, sonradan gelsin. Ha. üç, iki, bir al. Yapabilirsin. Süper. üç, iki, bir çek. Süper. iki, bir alabilirsin. Tamam, çok iyi. Kaskı böyle afilli bir şekilde giyersek güzel olur.
Kaskı takayım mı? Elime mi alayım?
Tak tak kafaya tak direkt. Mantıksız olacak diyeceksin ama kaskı takalım ya. Kask çantayı al çık. üç, iki, bir alabilirsin. Tamam, bence gayet iyiydi. Bir de dediğimi yapalım, ondan sonra okeysin. Bunda da çantayı al, at, sakin gelebilirsin.
Hı?
Sonra kaskı iki elinle alıp güzelce geçirip bana bakabilirsin böyle. Direkt kameraya bakabilirsin.
Tamam.
iki, bir alabilirsin. Ana şey sensin, deprem olmuş veya bir şey var, zayiat var. Öyle bir bakış, öyle bir bakış almam gerekiyor, evet.
Bir stres ol.
Kayıttayız. Tamam. Yok. <laughs> Şu olmadı. Zaten şey değil, bakarak yapmana gerek yok. Tak, her şey okey olsun. Ondan sonra kafanı kaldır böyle, olur mu?
Ondan sonra. Tamam.
Oradan da ben şeye bağlarım.
Okey.
Alabilirsin.
Alamadım.
Aldın aldın. Yok, baştan yapalım çünkü aldın aslında, konuştun.
Aldım. Aha, alamadım. Alamadım.
üç, iki, bir aldın.
Aldın, çok iyisin. Dur, dur orada. Harikasın. Taktın şeyi tak. Şimdi bir hüzünlü bir bakış. Çıkabilirsin. Evet. Bu çekimi de hallettik. Şimdi şeyimizden gidelim listeden.
Onu yaptık.
Listeye bir bakayım ben. Kapıyı açacaksın. Sen hızlı şekilde yan tarafta malzemeler nerede? Ee, oradan çıkıp malzemeleri alıp çıkabilirsin. Zaten gelişin önemli şu anda. Gel bana doğru çok iyi. Tamam. Evet, sen artık soyulabilirsin.
Nasıl?
Uğraştırdım, kusura bakma.
Estağfurullah.
Şimdi bir sonraki sahnede şey alacağım. Drone'la tepeden sizin ekibin buluşması, üç beş kişi.
Aynen.
Herkes bir yerden koşuyor böyle.
Sağdan soldan koşarken.
Ondan sonra diğer şeylere doğru geçiyoruz. Sonrasında ise şöyle bir çekim yaptım. Biz bu arkadaşları gösteriyoruz, yaptıklarını gösteriyoruz ama bunları göstermiyoruz. O nedenle kim ne iş yapıyorsa, işte sağlıkçısı, medikçisi ayrı, yönetimdeki ayrı, işte ne bileyim kesme biçme olaylarını yapan arkadaşlar ayrı. Bunların hepsine ek-, e, ekipmanlarını alıp aynı şekilde e, bu tarz çekimler e, yaptım ki sonrasında belki kullanmak isterlerse bu videoları böyle üç dört farklı e, şekilde bölebilelim diye. İşte tatbikatımız bu şekilde, işte ekibimiz bu şekilde, ne bileyim ilk çıkış sahnesi farklı bir şekilde paylaşılabilir. Bilmiyorum yani oradayken elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım.
Gözlüğü vereyim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey, ee, sağ olsun Gökhan bizimle ilgili bir e, yayınlayacak ve bu klibin içerisinde e, bizim sürekli bahsettiğimiz o hiyerarşik yapılanma, o üçgen olay şu bu. Yani ekip öyle bir düzene girecek ki hiyerarşik sıraya göre girecek ve bizden şöyle bir e, nasıl üçgen bir şey
Abi şuradan yürüseniz çok daha iyi olur. Hani sığabildiğimiz kadar V şeklinde
Aa evet.
V şeklinde arkadaşlar şurada bir şey alacağız.
üçgen bütün ekip bize doğru yürüyor.
O bana ödünç vermişti onu.
Görüntü alacağız. Ben burada durayım. Benim yan tarafıma hiyerarşik olarak sıralanın abi.
Tamam, bayağı gidin ama abi. Abi bayağı gidin şeyin.
Bayağı mı gidelim?
O ağaçlar da çıksın ki arkadan. Sadece çok, çok hızlı yürümenize gerek yok. Yavaş yavaş, bir de gülmenize gerek yok. Şey, mutsuz olmayın diye demiyorum ama hazırsak başlayabiliriz. üç, iki, bir, yürümeye başladık. Harikasınız. Kamerayı ufaktan indiriyorum. Süper görüntülü. Siz devam edin. Ben aranızdan geçeceğim. Aranızdan geçeceğim. Bana yolu açın. Yolu açın. Yolu açın. Ah, motor gelmesi çok kötü. Tamam. Tamam. Süperdi.
Bizim komşuyu niye alkışladınız ya?
Yok yok, problem yok. Orada kimse.
<laughs> Havaya girmişken.
Ekim!
Ha, Hiltioğlu, evet evet.
Bir hilti alın.
Hani aksesuar şeyler de aksesuar diyorum
Hilti alın.
Jeneratör, sedye.
ama. İki kişi jeneratör tutabilir. Çok güzel olur bunlar.
Jeneratör. Aynen jeneratör.
Efe.
Ne yapacağınıza. Ee, tamam.
Sen yönlendirebilirsin.
Şöyle olacak. Erdal abi sen ortadasın. Siz gene V yapın böyle. Sırtınızı dönün yani şu şekilde. Birazcık şu şekilde. Yani şunu yapmanıza gerek yok tabii ki ama. Ee, sen ben indiğimde telsiz, telsizle, telsizi buraya götürüyorsun. Abi sen elinde kağıt varken kağıdı bırakıp kameraya bakıyorsun. Sen de kollarını bağlayabilirsin.
Kağıdı bırak. Kağıdı bırakıp kameraya bak.
Yani mesela ben şöyle bir şey var. İki saniyelik bir şey yapıyorum. Öyle düşün. Tepede başlıyor. Ben aşağı indiğimde hareket değiştirmeniz lazım.
Tamam.
Senin hareketin kağıda bakıyorsun ya.
Hı.
Kağıdı kapatıp kameraya bakıyorsun.
Tamam. Okey. Tamam.
Ben üç deyince aynı şekilde telsize gidiyorsun.
Tamam.
Senin de eller böyle değil. Ben aşağı gittiğimde elleri bağlıyorum. Çok iyi oldu. Tamam. Teşekkürler.
Harika. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz ya. Emeğinize sağlık.
O kadar, o kadar.
Biz bu
üç, iki, bir alabilirsin. Yok yok gitmiyorsun. İki, jeneratörle iki kişi gelebilir bu arada. Sen bu sefer yere koy, olur mu? Öyle aldın, omuzdan aldın, yere koydun. üç, iki, bir, koy yere. Bence
Nasılız?
süpersiniz.
Hadi böyle yürüyelim ormana.
Abi sizden üç dediğim zaman siz alıyorsunuz, böyle koyuyorsunuz.
O kadar.
Aynen.
Şöyle mi? Şöyle Burak abi, şöyle yapalım.
Ve kameraya bakıyorsunuz. iki, bir, kaldırın.
Benim değil.
üç, iki, bir.
Dosti, kalk. Kalk. Kalk kız.
Bu arkadaşların hepsini de çektikten sonra zaten, zaten tatbikat aşamamız başladı. Ee, bu aşamada ise herkesin halihazırda bir işi olduğu için, şimdi ben birine bir şey diyorum, o zaten bir şeyi yapıyor olduğu için, yani bu tatbikat çekim için yapmadık. Biz tatbikat yapılırken çekim yapmaya çalıştık ve aslında en sevmediğim olaylardan bir tanesidir. Çünkü kimseyi yönlendiremezsiniz. Halihazırda olan bir şeyi çekmeniz gerekir ve tatbikat hakkında aslında kimin nerede ne yapacağını bilmediğim için sizin bu konuda da pratik olmanız gerekiyor. O nedenle düğün çekimleri yapmak bu süreçte gayet de işe yarıyor. Çünkü düğün çekimlerinde her zaman ne olacağını bilemiyorsunuz her ne kadar planlasanız da. O yüzden çok düğün çeken bence biraz daha pratik fotoğrafçı ve videocu oluyor diye düşünüyorum. Ee, bunu nereden bağladın diyeceksiniz ama birazcık düşünürseniz aslında anlayabilirsiniz. Çünkü bir ürün fotoğrafçısının hani bu kadar pratik olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü her yerde bir şey oluyor. Oradan drone uçurmaya çalışıyorsunuz. Oradan yerlere şerit çekiliyor. Oradan biri enkazdan bir şey kaldırıyor falan derken neyi çekeceğinizi de şaşıramıyorsunuz, şaşırıyorsunuz. Bir de tek başımayım. Şimdi Onlardan yapılacakların listesini aldım. Fakat saat ikide atıyorum entegrasyon bir şey olacak diyor. Onun içinde ben ne olacağını bilmiyorum ki. Onlar kendi içlerinde biliyor. Hani sorsam da anlatsalar da ben o an ne yapılacağını tam olarak bilemiyorum. Sizler de bu tarz durumlarda dediğim gibi pratik olup biraz daha böyle daha rahat hareket edebileceğiniz lens ve makineler kullanırsanız çekimleri kaçırmış olmazsınız. Sonraki süreçte zaten tatbikat başladı. iki üç farklı yerde çadırlar kuruldu. İşte yardım çadırları kuruldu. Ekibin toplu bir şekilde gelinmesi gösterildi. Ee, işte yardıma gelen ekipmanlar ve depremzede aileleri diye söylüyorum çünkü öyle bir tatbikat yapıldı. Depremzede ailelerin konuşması, haykırması bu arada <laughs> bu haykıran arkadaş da aslında aynı zamanda depremzede arkadaş da buydu. Ee, o nedenle biraz cortladık ama yapabileceğimiz bir şey yoktu. İyiydi bu arada işinde. Tamam.
Tüm ekiplerin dikkatine, ekip lideri Erdal.
Evet. Seni şöyle alayım. Şimdi sen muhtemel sadece buradasın. Ee, sen muhtemelen yazıp çiziyorsun. Tam olduğum yerdesin.
Evet.
Ee, insanlar sana doğru koşuyor ekip.
Hı hı.
Ee, koştuktan sonra hani merhabalaşmaya gerek öyle bir şey yok sanıyorum.
Yok. Yok.
Geldi mesela biri yanına gelebilir, diğeri gelip burada çantasını hazırlayabilir, şey yapabilir. Arkadaşlar sizi de alayım mı buraya? Geldikten sonra e, burada buraya iştikal ediyorlar, değil mi? Sizin toplanma alanınız burası. Drone'la görüntü alacağız zaten. E, herkesin farklı bir taraftan biraz e, seri bir şekilde buraya gelip burada toplanmasını rica ediyorum. Bir kişi belki e, burada yanı gelip hani şuradan hani bilgi almaya çalışabilir. Diğeri gelip burada işte çantasını, kaskını düzeltebilir. Sadece burada toplanma olayını alacağız. Onun dışında birkaç tane de telsiz görüntüsü alacağım el kamerasıyla. Onun dışında başka bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. üç, iki, bir gel. üç, iki, bir gelebilirsiniz. Harikaydı.
Arama kurtarma ekibinden geliyorum. Sesimi duyan var mı?
Demiyorsan bir yere sertçe vur.
Arkadaşlar baştan.
Paylaştı o yüzden.
Evet evet, Ferhat abim paylaşıyor.
Takip edeyim sizi o yüzden ben.
<laughs> O Allah attı.
Kayıtta mısın peki?
Kayıttayım abi.
Oğlum bu ne psikopat bir kullanış lan. Ya baba bak yakaladı.
Aa yakaladı. Yakaladı. <laughs>
Ee, şimdi sonrasında ise tabii ki her şey olduktan sonra bir de biraz daha aksiyon sahneleri oluyor. İşte jeneratörün çalışması, işte matkapların gitmesi, insanların koşması vesairesi. Bu oralarda müzikleri değiştiriyoruz zaten ki biraz daha etki alabilmek için.
Ben sesini duyuyorum ya. Bekle bekle. Benim ailem içeride aç susuz size yardım.
Zaman konusunda güne baktığınız zaman aslında gündüz gözüyle bir şeyler çekmeye çalıştık. Sonrasında yağmur yağdırma gibi bir efekt verdiler. O, o mesela çok hoşuma gitti. Oraya da birazdan geliyor olacağız. Burada yapılan iş bazında biz hani ne yaptıklarını bana söyledikleri kadarıyla ben çekmeye çalıştım. Yaptıkları işaretler, işte matkabın nasıl kullanıldığı, işte biri matkap kullanırken arkadan birinin nasıl onu desteklediği, arasına işte gene depremzede ailelerine haykırışları vesairesi derken bir su efekti verebilmek için, yani yağmurda da çalışabiliriz mantığıyla gidebildiğimiz için ben yetmiş iki yüze değiştirdim. Bu arada cihazlar F X üç otuz beş milim Viltrox, on altı milim Viltrox, yetmiş iki yüz Sony G Master ve seksen beş Sony G Master'la çekimleri yaptım. Ee, onun dışında bir de e, sanıyorum Zhiyun Crane dörtte gimbal'ım vardı yanımda. Çok gimbal kullandığım yerler oldu, kullanmadığım yerler oldu. Onu zaten bakarsanız anlayabiliyorsunuz. Yağmur sahneleri çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hani etkiyi ve duyguyu verebildiğimizi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar da gerçekten hani tatbikat da olsa bayağı yani canla başla çalıştılar.
Ay karışıyor, yapmayın.
Hangi tarafa? Ferhat beni gör ha.
Şey yapalım mı?
Şimdi ee, sen de gelmen lazım.
Çapraz atayım mı? Biraz daha çaprazı sana doğru atmamız lazım.
Ben sağ çantanı. Takamıyorsan da sıkıntı değil. Sadece hastayı korumak için.
Ya olur mu? Ben takarım ya.
Çeviriyoruz. Bir dakika. Bir, iki.
Ben aldım.
Bekle.
Tamam.
Peki, tuttunuz mu?
Tuttuk. Yavaşça. Tamam. Evet. Hasta geldi, taşımaya hazır.
Çapraz, tekrardan bir çapraz. Bir tane daha bulabiliyorsun.
E, bu arada dediğim gibi F P S'i vesairesini, ayarlarımı sürekli değiştirdim. Çünkü ortam farklı, her şey değişiyor. Bir anda farklı bir şeye geçiyorlar, konuşmalar başlıyor. Mikrofondan işte şeyi duyamıyorsun falan filan, bayağı karıştı ortalık yani. Sonrasında ise zaten bu olay kronolojik bir order'da gidiyor. Yani hani deprem veya bir afet haberinin gelmesi telsizden,
Şiddetinde bir deprem meydana geldi.
insanların çıkışı, toplanışı, gene istihbarat kısmında nerede ne yapılacak bazında planlama,
Acele edin. Lütfen acele edin.
sonrasında gelen ekipman ve işte yardımların dağıtımı,
Lütfen ama ya. Ben sesini duyuyorum ya. Bekle, bekle, bekle. Benim ailem içeride aç susuz.
çadırların kurulumu, işte olay yerine gidiş, işte saha var mı yok mu onun kontrolü vesaire derken sonuna kadar yaptığımız şeyleri onların yaptığı şekilde yaptık. Yani kronolojik bir sırada yaptık ve sonuna geldiğimiz zamansa işte e, kazazedelerin çıkartılmasıyla birlikte videoyu bitirdik. İşte dediğim gibi hikayeleştirme, olayı hikayeleştirdiğimiz için mesela bu ekip yaptığımız bu videoyu hani böyle bir şey beklemedikleri için hani üç tane drone görüntüsü, şöyle bir şey olacak, böyle bir şey olacak ki çoğumuzun yaptığı şey genelde o öyle, özellikle bütçesiz işlerde biliyorum. Ee, ama mesela bunun sonrasında bana çok iş geldi. Yani gönüllü olabileceğim işler değil. Burada çalışan arkadaşlar veya yöneticilerin kendi firmaları veya X bir kişinin yönlendirmesiyle e, şu anda mesela bu ekipten güzel işler alabiliyorum. Amaç bu değil ama en azından ne olabileceğini sizlere de söylemeye çalışıyorum. E, dediğim gibi bundan sonraki süreçte de bu tarz bu tarz videoları değil aslında daha dinamik ve daha profesyonel videoları sizlerle paylaşıyor olacağım. Fakat oraya gelene kadar on tane editlemediğim video var. Bunların editini ve konuşmalarını yaptıktan sonra da hem vloglar, hem ürün incelemeleri, hem de işte çok istediğim bir şey var. Bütün usta fotoğrafçı, videocu, artık kim varsa bunlarda röportaj yapıp ondan onlardan gelebilecek bütün bilgiyi sömürmek istiyorum. Bu röportajları da tabii ki sizlerle paylaşıyor olacağım. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere en azından o zaman ne anlattığımı buradan anlatmak istedim ki şu projeyi ortadan kaldırayım, YouTube'unu yaptım, yapmak istiyordum çünkü diyebileyim diye. E, abone olmadıysan buraya kadar zaten izlememişsindir ya da sektörle ilgin yoksa buraya kadar ne anlattığımı dahi anlamamışsındır. Ama biz bizeyiz. Bizimle olanlar seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Gökhan Karakaş. Bye.